Merhaba sevgili dostlar, Para Bilgi kanalına hoş geldiniz. Evet, Borsa İstanbul haftanın ilk açılış gününde şu anda arkadaşlar bir nokta seksen beş pozitif ve rekorlar kırmaya devam ediyor. Saat on üç kırk dörtte kamu aydınlatma platformuna Safkar Ege Soğutmacılık Klima Soğuk Hava Tesisleri İhracat İthalat Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi yeni iş ilişkisini duyurdu arkadaşlar. Sözleşme imzalanması hakkında özet. Yapılan açıklama güncellemeymiş, düzeltme değil. Daha önce yedinci ayın on üçünde bu haberle ilgili ilk açıklama yapılmış arkadaşlar ama ertelenmiş bir açıklama değil. Evet, müşteri yer, yaylı sistem araçları üreticisi siparişte yüzde elli avans ödemesi alınacaktır. Şirket ciro ve karlılığına olumlu etki etmesi bekleniyormuş. on üç Temmuz iki bin yirmi üçte İstanbul Metrosu'nun araç yüklenicisi firma ile yaylı sistem araçlarının iklimlendirilmesi için yedi milyon sekiz yüz yetmiş altı bin sekiz yüz euroluk sipariş mutabakatı yapıldığını açıklamıştık. Müşterimiz ile yapılan son müzakereler sonucu garanti süresindeki değişiklik nedeniyle tutar yedi milyon yedi yüz yetmiş bin iki yüz kırk avro olarak güncellenerek karşılıklı imzalanan sözleşme tarafımıza ulaşmıştır. Sözleşme kapsamında teslimatlar iki bin yirmi dört iki bin yirmi altı yılları arasında gerçekleştirilecektir. Kamuoyunun ve yatırımcılarımızın bilgilerine sunarız. Evet, iş anlaşması artık sözleşme imzalanarak gerçekleşmiş arkadaşlar. yedi nokta yedi yüz yetmiş milyon avroluk oldukça büyük bir anlaşma, gördüğünüz gibi iki yüz on milyon üzerinde bir anlaşmaya imza atmış görünüyor şirket. E, Safkar Ege Soğutmacılık. Bu da şirketin gelecekteki bilançosuna ve karlılığına olumlu yansıyacaktır. Hepinize sağlıklı ve bol kazançlı günler diliyorum. Lütfen buradaki bilgileri yatırım tavsiyesi olarak almayınız. Kanalımız Para Bilgi'ye destek olmak için de abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız.